Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine yalan bir haber hakkında konuşacağız. Lütfen her habere inanmayın. Kanıt yok ama böyle olmuş diyorlar ve binlerce insan haberin doğru olduğunu düşünüyor. Neymiş efendim, Hoseok konserde eski sevgilisini görmüş. Haber kaynağı TikTok. Öncelikle eminim o performansın hangi şarkı ve nerede sergilendiğini bile bilmiyorlar. Lotte Family Concert K-pop gruplarının sahne aldığı bir organizasyondur ve elde edilen gelir ile ihtiyacı olanlara yardım etmek için kullanılıyor. Lotte Family Festival deniyor. Yani demek istediğim B T S konserine eski sevgilisi gitmiş diyenlerin ilk yalanı buradan anlaşılıyor. Koreli yakın arkadaşım Jeong'ya Hoseok'un yaptığı bu işaretin Kore'de bir anlamı olup olmadığını sordum. O da bana sadece kalp el şekilleri yapıyor. Bu hiçbir şey ifade etmiyor, dedi. Canikolarım, B T S'in Best of Me şarkısında Hoseok o işareti yapıyor. Hadi videoya bakalım. Asıl gerçek aslında Hoseok Best of Me şarkısının tam Lütfen Beni Bırakma nakaratında o hareketi yapıyor. Aslında Hoseok ARMY'lere o hareketi yapıyor. Eski sevgilisini görmüş diyenler bunu nereden uydurdu çok merak ediyorum. Bence haber çok açıklayıcı oldu. Lütfen gerçekleri görün, umarım anlamışsınızdır. Birçok kişi o yalan haberlere inanmıştı. Lütfen inanmayın. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum.